Ümmeti kabul etmez zilleti. İslam ümmeti kabul etmez zilleti.
Dünyanın her köşesinden Yahudi varlığına destek yağarken sömürgeci kafir bir kez daha Müslümanlara karşı birleşmişken Gazze'deki kardeşlerimiz, Müslümanlar bize yardım edin çığlıkları atarken ey yöneticiler, sınırları kaldırın, ya Filistin'i kurtarın ya Filistin'e yol açın.
Mehmetçik Gazze'ye, Mehmetçik Gazze'ye, Mehmetçik Gazze'ye, Mehmetçik Gazze'ye, Mehmetçik Gazze'ye, Mehmetçik Gazze'ye.
Kuşkusuz her zorluğun ardından bir kolaylık gelecektir. Zafer Allah'a güvenip inananlarındır. Kafirlere gelince Allah'ın yardımı ve zafer geldiğinde gaspçı Yahudi varlığı İsrail yerle yeksan olacak. Ahirette ise yandaşlarıyla birlikte cehenneme atılacak.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Onların korktukları çok yakın bir zamanda başlarına gelecektir. İslam ümmetinin gençlerinin eliyle yenilecekler ve cehenneme sürülecekler. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Setuğlabûne ve tuhşerûne İlâ cehennem. İlâ cehennem. İlâ cehennem. İlâ cehennem. İlâ cehennem. De ki! De ki!
De ki!
Ey kafirler!
Ey kafirler!
Yenileceksiniz!
Yenileceksiniz!
Ve cehenneme sürüleceksiniz!
Ve cehenneme sürüleceksiniz!
Cehenneme sürüleceksiniz!
Cehenneme sürüleceksiniz!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Muhammed kardeşimize teşekkür ediyoruz.